Benim ailem. Benim adım Sevim. Halil benim kocam. Suna bizim kızımız ve Mert bizim oğlumuz. Ben otuz yaşındayım. Ben öğretmenim ve Beşiktaş'ta bir lisede çalışıyorum. Benim adım Halil. Sevim benim karım. Suna bizim kızımız ve Mert bizim oğlumuz. Ben otuz dört yaşındayım. Ben doktorum ve Şişli'de bir hastanede çalışıyorum. Benim adım Suna. Sevim benim annem. Halil benim babam. Mert benim ağabeyim. Ben dört yaşındayım. Ben anaokuluna gidiyorum. Okulum Beşiktaş'ta. Benim adım Mert. Sevim benim annem. Halil benim babam. Suna benim kız kardeşim. Ben sekiz yaşındayım. Ben ilkokul ikinci sınıfa gidiyorum. Benim okulum Kabataş'ta.